Düzce'nin Gençlik Merkezi faaliyetlerinde çok eğlenceli organizasyonlar var, etkinlikler var. Bunların içinde yer alıyorum. Katılmak isteyen arkadaşlarımızı da aramızda bekliyorum.
Çok güzel geçti. Gerçekten güzel planlanmış, güzel programlanmış ve e, eksiksiz bir şekilde hani işledi. Hiçbir sıkıntı çıkmadı. Geceyi de çok rahat bir şekilde geçirdik. İşte verdikleri tulumlar olsun, matlar olsun, çadırlar olsun gayet çok kullanışlıydı. Yeme içme konusunda da hiçbir sıkıntı yoktu yani.
Bu kadar imkanımızı sağladığı için Düzce Belediyesi'ne çok, çok teşekkür ederiz. Ellerinden gelen en güzel şeyleri yapmışlar bize. En kaliteli malzemeleri kullanmışlar bizim için. Gece çok konforlu geçti bu nedenle. Yani teşekkür ederiz her şey için.